Yeni medya ortamlarıyla birlikte kullanıcılar bu yeni ortamlar için içerik üretme olanağı bulmuş, dolayısıyla interaktif bir iletişim süreci sağlanmıştır. Başta Facebook, Twitter ve Instagram olmak üzere bütün dünya ile birlikte Türkiye'de de gittikçe kullanımı artan sosyal medya ağları seslerini duyurmak isteyen kullanıcılar ve sivil toplum kuruluşları için çok önemli fırsatlar sunmuştur. Geleneksel medya içerikleri genellikle profesyonel medya çalışanları tarafından üretilirken, yeni medya ile birlikte artık bireylerin yani kullanıcıların da kendi içeriğini üretebilmesine ve paylaşabilmesine imkan tanınmaktadır. İnternetin gelişimi ile paralel olarak teknolojik gelişmelerin de etkisiyle geleneksel medya içeriklerine doğrudan katkı sunan yurttaş gazeteciliği kavramı günümüzde popülerlik kazanmaktadır. Sosyal ağlar yeni medyanın en önemli içerik üretme alanlarındandır. Sosyal ağlarda insanlar görüşlerini, düşüncelerini, söylemek istedikleri her şeyi yazılı, görsel ya da video kayıtları ile içerik olarak paylaşırlar. Etkileşimin yoğun olduğu ortamlardır. İnteraktif ikinci nesil web ile kullanıcılar chat odaları, çevrim içi forumlar, Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya ortamları ve YouTube gibi video paylaşım sitelerini daha etkin kullanmaktadır. İkinci nesil web uygulamaları sayesinde kullanıcılar içerik üretimine katılmış, kullanıcı kaynaklı içerik üretimi ve dağıtımı da artmıştır. Sayısal teknolojiler ve mobil aygıtlar ile izleyici profili, üretilen içeriğin kendisi ve içerik üreticisi de dönüşüme uğramıştır. Yeni medya ile birlikte geleneksel medyanın izleyici olarak kabul ettiği bireyler artık kullanıcılar haline gelmiştir. İzleyiciler edilgenlikten çıkmış, etken bir rol oynamışlardır. Yeni medya sürecinde internet kullanıcısı aynı zamanda içerik üretimi yapmakta ve içeriğin dolaşımını da sağlamaktadır. İçerik üretme süreci artık yazı yazmak, fotoğraf ya da video çekip yüklemek ve sonrasında yayınla butonuna basmaktan ibarettir. Sosyal ağlar ve çeşitli blog yazılımları sayesinde multimedya yayıncılık yapmak bütün kullanıcılar için mümkün hale gelmiştir.
Kullanıcıların genelde belirli bir konsept üzerinde içerikler ürettiği web sayfalarında bu içerikleri yayınladığı mecralara da blog denmektedir. Bu tarz web sitelerinde yazı yazan ve içerik üretimi yapıp paylaşan kullanıcılara da blogger denmektedir. Yeni iletişim teknolojilerindeki kayıt etme, çoğaltma, zaman ve mekanı ayrıştırma ve çoklu ortam gibi imkanları kapsar. İletinin ulaştığı hedef kitle isterse bir kaynağa dönüşerek kendi iletisini oluşturabilir ve oluşturduğu iletiyi karşı tarafa ulaştırabilir. Dolayısıyla kaynağı hedef haline dönüştürebilir. Geleneksel medya ile yeni medya arasındaki farklara bakacak olursak, geleneksel medyada etkileşim gecikmeli ve azdır, tek yönlüdür. Yeni medyada etkileşim yoğun ve çok yönlüdür. Geleneksel medya zengin medyalardan yoksundur. Yeni medya video, resim, metin, ses dosyası gibi zengin medyalar içermektedir. Geleneksel medyada paylaşma imkanınız kısıtlıdır. Yeni medyada ise anlık paylaşabilir ve halkı bilgilendirebilirsiniz. Geleneksel medyada kamuoyu oluşturma oldukça fazla bir zaman alır. Yeni medyada çok kısa sürede kamuoyu oluşur. Geleneksel medyada yorum yapamazsınız. Yeni medyada ise habere anlık yorumlar yapabilirsiniz. Yine geleneksel medyada eşik bekçileri kuramsaldır. Yeni medyada eşik bekçileri fenomenlerden oluşmaktadır. Geleneksel medyada katkı sunamazsınız. Yeni medyada ise içerik gönderip katılım sağlayabilirsiniz. Sosyal medya sayesinde kullanıcılar geleneksel medyanın izleyicileri olarak pasif konumdan çıkarak içerik üretir hale gelmektedir. Geleneksel medya çeşitli konuları ön plana çıkararak gündemi oluşturur. Küresel ısınma, çevre kirliliği, deprem, yangın gibi doğal afetler, enflasyon, terör, sağlık gibi çeşitli konular geleneksel medyanın gündemini oluşturmaktadır. Geleneksel medyada medya gündemini belirleyen profesyonel bir ekip vardır ve bu ekip temel bazı ahlaki ve mesleki kalıplara göre gündemi belirlerler. Günümüz sosyal medya uygulamalarından biri olan Twitter'da etiketleme olarak ifade edilebilecek hashtag yöntemiyle üretilen içerikler ülke, hatta kimi zaman da dünya gündemine girecek kadar çok etkileşim alarak trend topic olabilmektedir. Yeni medya bu anlamda da kullanıcılarına kendi içeriklerini oluşturma şansı ile birlikte kendi gündemlerini oluşturma şansını da vermektedir.